Arkadaşlar günaydın.
Yeni bir günden herkese <laughs> günaydın.
Evet, biz otelimizden çıktık. Banyuro Resort'ta. Bunun da reels'i gelecek.
Evet.
Gösteririz. 270 liraya kaldık.
Güzeldi bence.
Evet, kalınabilir. Biraz yokuşta sadece.
Evet.
Şimdi Phuket Bus Terminal'e gideceğiz. Tuktuk'la taksi bulup oradan da Krabi'ye gideceğiz. Başka bir şehre.
Aslında bulmuştuk 2 gün önce taksi.
Aynen.
Ama bugün açmamışlar telefonu.
Açmadı. 400'e bulmuştuk aslında. İki kişi 400 bahta götürecekti. Şimdi burada 600 baht dedi. Zaten herkese sorduğumuzda 600 diyordu. Bir aşağı ineceğiz. Caddede buluruz belki 500'e falan. Öyle gideceğiz. Bugün yolculuk videosu geliyor.
Dün ne yaptığımızı söylemedik.
Dün arkadaşlar, dün kayıtta değildik.
Dün akşam.
Bir kere ceza yemiştik biliyorsunuz. Giderken polis taşınmıştı. Akşam biz indik aşağıya. Her zamanki yerden çıkmışlardı. Tam o göbeğin ilerisine hazırlanıyorlardı. Dedik dönüşte dikkatli olalım. Dönüşte tam geldik, göbekte duruyor. Hemen sağ yaptım. Ben hiç bakmadım bile. Sağ sinyal verip bir tane evin içine girdim resmen, bahçesine.
<laughs>
Ne yapsak falan dedik. Konumdan şeye baktık. Bu bizim otele başka yerden giriş var mı falan. Arka bir yol vardı. Yolda şurası, yani bitiş yeri burası.
Ama bayağı tepe ve simsiyah karanlık.
Arkadaşlar bir yere çıktık. Ormanın içi simsiyah.
Devam edemeyiz dedik buradan yani.
Bak simsiyah, dur şeyi göstereyim kıyaslama yapmak için. Bu yokuşu göstereyim. Bu yokuştan çok daha dik.
Daha da değil.
Daha dik. Karanlık gözükmüyor. Gösteriyorum.
Korktuk durduk yokuşun başında.
Şu yokuş bayağı eğimli. Bunun iki katı belki. Ya şöyle.
Dimdik yani.
Şöyle arkadaşlar yokuşu abartmıyorum.
Korktuk durduk yani geri dönecektik.
Biraz çıktık. Yok. Biraz çıktık. Gel kenara.
Yarısını çıktık, diğer yarısını çıkamadık. Korktuk yani.
Aynen. Biraz çıktık sonra durduk. Baktık iki tane daha böyle Çinli falan herhalde çocuklar.
Motor.
Kızla büyük ihtimal kaçtılar.
Onlar da bence kaçıyordu. Çünkü kaskları falan da yoktu.
Aynen.
Onlar çıktı yukarı bizim gideceğimiz yere.
Onlar çıkınca biz de dedik önümüzde biri var, gittiler, biz de gidelim.
Biz de cesareti gittik peşlerinden.
Çok kısa bir, yani 30 saniyelik bir alan kapkaranlık böyle. Sonra yola çıkıyorsun. Yokuş aşağı indik, buraya geldik bu yoldan. Yoksa yine bir 1000 baht yiyorduk ceza.
Yiyorduk valla.
Vallahi bir atraksiyonlu oldu. Onu kurtarmış olduk. Şimdi inelim, yine gösteririz. Bir kahvaltı yaparız belki şurada, bir tost most yeriz. Ondan sonra da devam edeceğiz. Böyle bir tuktuka bindik. 600 demişti, 500'e düşürdü. Biz dedik 400 yok dedi. Yürüdük. 2 dakika sonra geldi.
Aynen.
450 dedi, 400 dedik. 400'e götürecek şimdi.
İnşallah orada yamuk yapmaz.
Yok vermeyiz ki, 400 dedi. Gidiyoruz. Bir yarım saat böyleyiz. Bayağı yokuş çıkıyoruz. Biz motorla çıkarken zorlanmıştık. Abi bu da çıkamıyor bak. Ben dedim sana. Vallahi gücü yok bunların. Yokuşlarda biraz yavaşlıyor. Güzel ama rahat. Gidiyoruz. Bayağı yokuş var ya burada.
Bir 40 dakika sonrasında Phuket otobüs terminaline geldik. Şuradan saatleri göstereyim size. Şöyle bakın. Şehirleri. Buradan da Phuket Krabi vardı. Kişi başı 160 bahta aldık. Buradan biletimizi aldık. Yarım saatte bir falan var zaten. Yazıyor zaten. Surat Thani'ye falan dedi. 7, 8, 9, 10, 11, 12. Akşam 5'e kadar var. Krabi var. Yarım saatte bir neredeyse. Kişi başı 160 bahta aldık Krabi. İnternette daha yüksek gözüküyordu. Bayağı uyguna aldık. 160 bahta 120 lira falan yapıyor. 3 saat yol gideceğiz. Bayağı iyi. Biz şimdi gelirken yarım saatlik taksiye 2 kişi 400 verdik. Şimdi 5 dakika gelecek. Ya şöyle bir minibüs ya da şöyle bir minibüsle gideceğiz. 3 saat. Sonrasında Krabi'deyiz. Otobüs geldi. Evet. Thanks. Bu otobüsle gideceğiz, minibüsle. 3 saat bundayız. Ya. Gittiğimiz minibüsün aynası. Bunda 3 saat gideceğiz. Diz mesafesi 0.
<laughs>
Şu an yaslanıyorum ve 0.
En azından klima az önce yandık gelirken.
Aynen, kliması çok iyi. Bedavaya geldik.
Çarşıdan resmen daha pahalıya geldik.
Aynen.
Çarşıdan otogara 400'e geldik iki kişi.
Şehir değiştireceğiz, daha ucuz.
Şehir değiştireceğiz <laughs> 320'ye.
Toplam. Gidiyoruz şimdi. Saat 12 oldu. 10'u 10 geçe falan binmiştik. Bir yerde mola verdik şimdi. Böyle bir istasyonda bir 10 dakika tuvalet molası dedi. İşte tuvalet molası verdik işte burada. 75 kilometre kaldı. Birazdan gideceğiz. Bir saat sonra Krabi'deyiz. 20 dakika 25 dakika kaldı. Sonra iniyoruz. Sonrasında bir 2-2,5 kilometre çantalarla otele yürüyeceğiz büyük ihtimal. Yoksa 400-500 baht vereceğiz. Onun yerine yemek yeriz. 2 öğün daha iyi yani. Hava çok sıcak ama. Saat 1:25. Biz şimdi indik. 10-10 geçe binmiştik. 3 saat 20 dakika falan sürdü. Bir 5-10 dakikada bir yerde mola vermişti. Geldik. Buradan bir yürümemiz var ya. Otobüs, taksiyle de gidebiliriz ama para vermek istemiyoruz. Bir 2 kilometre, 2.4 kilometre yürüyüş var diyor. Şimdi yürüyüp devam edeceğiz. İlk tam yürüyordu. Minibüste geldiğimiz abi dedi gelin dedi.
Geri aldım.
Geri aldı. Vallahi aynı yoldan gidiyordu. Anlang'a gidiyor bunlar. Bizi bayağı yürümekte 2,5 kilometre yürüyecektik. Şu an 1.3 kilometre kaldı. Dümdüz gidiyoruz. Büyük ihtimal dibine kadar götürecek gibi.
Bırakacak.
İyi oldu yürümedik. Yoksa sıcakta yürüyecektik.
Aa, biraz daha sıcak.
Taksiye de vermedik para. Çok sıcak. Şimdi gidiyoruz. 2 dakika ineriz. Abi kapıya kadar getirdi. Geldik, bu sıcakta mahvolurmuşuz.
Sıcak ya, bayağı sıcak şu an, evet.
Bayağı sıcak. Şimdi otele geldik galiba. Aynen. Otelimiz burası.
Aynen, şu mavi bina.
Otele geldik. İnşallah güzeldir.
İnşallah güzeldir. Dışarıdan biraz eski.
Allah çok eski duruyor. Bakalım. Otele geçeceğiz. Otel eski biraz ama ucuz. Geceliği 240 lira. Klima var. Gel. İyi. Otel güzel, o da güzel aşk. Böyle duşumuz, banyomuz var. Televizyon açık kalmış. Minibar var mı? Bak bakayım. Var. Oley. Aradığımız her şey var. <laughs> Klima da var. Bir de caddeye bakıyor.
Su da koymuşlar.
Aynen. Biz bir şimdi çıkalım, yemek falan yiyeceğiz.
Çıkacağız ya buradan.
Birazdan hemen Krabi'de biraz gösteririz size. Aşağı doğru yürüyoruz. Hemen köşede 7-Eleven vardı. Buzlu bardak ve içeceğimizi aldık. Aşağı doğru yürüyeceğiz şimdi. Biraz yürümemiz var, bir yarım saate yakın. Gezeceğiz. Hava çok sıcak. Bangkok'la aynı değil mi? Sen öyle demiştin. Bence şu an evet. Bangkok'tan bir tık sıcak bile olabilir şu an.
Hemen hemen. Belki de.
Öyle bakalım, geziyoruz. Değişik güzel bir yer.
Adada ve Phuket'te bu kadar sıcak değildi.
Evet. Oralar güzeldi.
Serindi hatta. Phuket'te serindi hatta neredeyse.
Phuket'te bayağı evet serindi. Akşam üşüyorduk, güzeldi yani.
Güzeldi yani.
Şimdi yürüyoruz. Güzel bir şey görürsem göstereceğim size. Ve 15 dakikadır yürüyoruz. Çok bir şey yok şu ana kadar. Aşağı merkeze doğru gidiyoruz. Bir gece marketi falan var. Bir şeyler var. Aşağıda market falan var. Oraya gidiyoruz. Deniz kenarına. Oralara bakalım. Şimdi biz yürümeye devam ediyoruz. Bangkok'a ilk geldiğimizde buradan hat almıştık bir aylık. Sınırsız internet vesaire vardı ama şu an 24. 25. günümüzdeyiz. True Mobile diye bir şirketten almıştık. 7-Eleven'da satılıyor. Bir aylık 350 bahtı sınırsız. Dün internetimiz yavaşladı. Mesaj falan geldi. İşte kotayı doldurduğunuz gibisinden bir şey yazıyordu. Hızınız düşecek falan diye. Bizde bir tane de mesajda şey var. Web sitesi var. Oraya girdim baktım ekstra paketler var. Bir tanesini seçtik. 5 günlük, zaten 5 gün sonra gideceğiz. 5 günlük 10 GB artı 10 GB veriyor. İşte hızınızı yükseltiyor. 80 bahta geliyordu. 7-Eleven'dan para yükleyebiliyorsunuz. Orada zaten yazıyor hangi bankadan veya hangi mağazadan yükleyebileceğiniz. Şimdi 7-Eleven'da 2 dakikada hallettik. Paketi aldık. İnternetimiz yine eski haline geldi. Çünkü çok lazım oluyor. Yavaş internette hiçbir şey yapamıyoruz. Çok zor oluyordu bizim için. Yani 80 bahta 50 lira falan yapıyor. Şimdi devam ediyoruz. Böyle bir bilgi verelim istedim. Değil mi?
Evet.
Görkem interneti bitiriyor.
<laughs>
Hep bana internet aç, internet aç, internet aç.
Ha, ben mi?
Evet. Görkem bitiriyor. Gel gel Görkem. Arkadaşlar bir şeye denk geldik. <laughs> Bayağı önde yürüyorlar.
Çekelim. Sorry. Sorry. Valla böyle bir şeye denk geldik. Yürüyorduk. Güzel oldu. Ablamız eğleniyor. <laughs> Gel gel Görkem. <laughs> Bugün Krabi'deyiz. Bir şeye denk geldik. Çok güzel.
Hep bize denk geliyor böyle şeyler.
<laughs> Aynen. Bu nasıl? Çek çek. Gel yürüyerek çek ya. Aa, kıracaklar ha. Şimdi bir ablaya sorduk. Wat Tao Temple'a kadar yürüyeceklermiş. Biz de bir yere kadar gideceğiz artık. Bakacağız. Bayağı önde de var. Çocuklar falan var. Bayağı yürüyorlar. Belki bir ucunu göremiyorum ben şu an. Bayağı bir yürüyorlar. Biz sonra denk gelmişiz. Bakalım görebildiğimiz kadar göreceğiz. Güzel bayağı eğlenceli. Ha, para atıyorlar. Para atıyorlar Görkem. Burada etkinlik olurken dükkandakiler ve diğer insanlar da izliyor ve videoyu çekiyor bizim gibi. Farklı farklı gruplar da katılıyor. Arkadaki Temple'dan da bayağı bir kişi geliyor. Bayağı hareketli. Bunlar yeni mesela. Şimdi yürüyüşü çektik. Ondan sonra bir yemek yedik KFC'de ucuz diye. Bir şeyler yedik. Akşam pazarın açılmasını bekliyoruz. Geziyoruz. İnternetten motosiklet kiralama yerlerine bakmıştım. Burada şimdi 3-4 tane bulduk. Sahil parka yakın. 200 bahta veriyorlar Honda Click'i.
Burada daha uygun bu arada.
Aynen.
Biz orada da 200 bahta ayarladık ama 5 gün için indirim yaptılar.
Ama 5 gün kiralamıştık. Burada günlük 200 direkt.
Aynen.
Ondan sonra dedik, polis dedim sıkıntı yapıyor mu?
Yok dediler. İki yere sorduk.
International sürücü belgemiz yok falan dedim işte, hani Phuket'te sıkıntı yaşadık dedim. Yok dedi, burada sıkıntı yok. Kaskını tak. Kaskını tak yeter diyor.
O yüzden yarın kiralayacağız. Ao Nang'da beachler var. Railay falan 3-4 tane çok güzel beach var internette gördüm. Onlara gideceğiz. Parka geldik, sahile. Su çok durgun, çok güzel. Yelkenler falan var hep ilerlerde, sağda solda. Burada da var. Böyle. Öyle sahilde yürüyoruz biraz. Parkta. Chao Fah Park'mış buranın adı. Yürüyoruz burada, tekne turları falan yapıyorlar ufak tefek. Yanımızda da şey var, market var. Yemek hazırlıyorlar. Sahilde diğer tarafa doğru yürüyoruz. Gece marketinin alt kısmına doğru.
Şeyi söyledin mi çocuğun peşimize takıldığını?
Hangisini? Ha. Aynen.
Tura gidiyoruz yarın.
Yarın tura gidiyoruz.
<laughs>
O bir tane mağara bir de village var dedi suyun üstünde. Oraya götürecek bizi bu eski tip teknelerle. Yarın sabah dedi olur dedi. Akşamüstü falan dedi su çekiliyor dedi. Kötü dedi. Sabah 9.40 10'da gelin dedi, götüreyim dedi. Tamam dedik biz de. Yarın geleceğiz herhalde. <laughs> Gösterdiği şeyler güzel gözüküyordu. Farklı gideceğiz. Yani nehrin içinde dolaşacağız. Güzel yani. Nehir falan manzarası çok iyi. Bir deneyeceğiz yani. 500 dedi iki kişi. Belki son yarın bir pazar yaparız. 400 yap deriz.
Aynen.
Ondan sonra geleceğiz işte 300-300 liraya falan 2-3 saat gezeceğiz buralarda. Güzel ama yani bütün yelkenliler falan hep burada 8-10 tane bizim şu an hemen görüş alanımızda 10 tane kafadan yelkenli var. Buraya park etmiş.
Ama baksana su çekilmiş gerçekten.
Aynen. Herhalde akşamları çekiliyor. O yüzden sabah dedi.
Güzel olmaz dedi.
Aynen.
Aynen gidemeyiz dedi.
O çocuk onu da söyledi. Sabah gelin güzel olur dedi. Şimdi geziyoruz böyle. Şöyle bir pazara geldik. Gece marketi diye geçiyor da saat 5'te açılıyordu. Biz de geldik işte saat 5. Ufaktan bir bakıyoruz. Ve yeşillikler var. Maydanoz falan. Bayağı bir şey var. Burada lokma var ya. Bak lokma var Görkem. Lokmalardan görmüştük. Pazar yeni yeni hareketleniyor. Daha saat 5. Burada. Yavaş yavaş hareketleniyor. Aa, köfte lan. Bangkok'ta sevdiğimiz tadı Krabi'de tekrar bulduk. Hemen Momas diye görünce yemek yedik, geldik hemen buraya.
Ben bu sefer matcha tea'li aldım.
Aynen.
Bestseller'larda. Bakalım nasıl güzeldir belki.
Ben de lunch tea falan aldım. Böyle limonlu gibi bir şey herhalde. 63 baht verdik ikisine. Görkem 2 39 baht. Topla beraber 43'e geldi. İşte 40 lira falan işte ikisi. Bu benimki.
Al bu sene.
Şimdi deneyeyim. Kocaman bir bardak 19 baht. O da 14 TL falan yapıyor şu. Kocaman buzlu, çok güzel. Hoşafa benziyor bunların tadı. Yani benim şu içtiklerim tea'li olanlar. Thai tea biraz farklıydı. 14 liraya çok güzel bence. Görürseniz mutlaka alın. Yarım litre su zaten 7-Eleven'da 7 baht. Hiç gerek yok. 10 daha ver bunu al, hem de 10 numara ferahlıyorsun. Görkem de aldı farklı bir tane. Şimdi fotoğrafını çekiyor. Toplara ne deniyordu ya bunlara?
Bubble.
Ben Bubble'la beraber 43 bahta geliyor. 30 lira falan işte. İlk kez deneyecek bunu. Bakalım nasıl.
Kötü. Evet, kötü arkadaşlar. <laughs> Beğenmedi.
<laughs> Güzel aslında da dibinde kalmış, karışmamış.
Aynen aynen. Kesin öyledir.
Tozu. Gerçekten karışmamış.
Bir daha dene bakalım.
Güzel güzel.
Kaç 10 üzerinden?
Güzel ya, 8'i var.
Yalan söylüyor arkadaşlar.
<laughs> Yalan söylemiyorum. Güzel gerçekten.
Birazdan bu kötüymüş diyecek.
Az önce yok yok az önce dibin kınaya.
Neye benziyor? Kınaya mı? Kına kaç kere içtin oğlum hayatında? <laughs> Neyse ya, güzel ya.
Hayır.
Benimkini alın ya. Boş verin.
Maça işte ya.
Görkem'in denediklerini boş verin.
Güzel güzel. Tahiti de güzel.
Diğer bütün çaylar çok güzel. Buraya bunu görürseniz kesin alın.
Ben kahvelisi, lattelisinden de almıştım. O da güzeldi. Bir ara lattelisini almıştık ya.
O zaman biz içip devam ediyoruz. Ben bitirdim zaten, yaraladım. Arkadaşlar biz otele dönüyoruz. Yürüyoruz şu an.
Yorulduk bugün artık.
Aynen. Sabah 7'den beri ayaktayız.
Bir de bayağı yol yürüdük.
Yoldayız. Evet. Burada bir 8 kilometre 8 kilometreye geçecek herhalde gidiş ve dönüşümüz burada.
Gidiş dönüş. <laughs> Yarın da motor kiralamayacağız muhtemelen ya da belki kiralarız dönüşte.
Aynen.
Tura gideceğiz diye.
Şimdi saat 5-5.30 gibi, 6 gibi otelde olacağız herhalde. Bir video falan editleriz. Bir şeyler yaparız sizin için. Sonra da dinleniriz. Akşam oldu zaten. Bir dinlenelim. Sıcak çünkü, yorulduk. Phuket'ten Krabi'ye yolculuğumuz ve
Krabi'deki ilk günümüzü bu şekilde değerlendirdik ve çektik.
böyle çekmiş olduk sizin için. Krabi için ilk günümüzde ben geçen not verdim, güzel bence.
<laughs> Beğendi bayağı.
Değişik, tatlı. Ben beğendim. Nehri falan çok beğendim. İnsanları iyi. Ve daha evet.
Güler yüzlüler, bir de gülüyorlar yani, gülümsüyorlar.
Çok iyiler ya vallahi. Bilmiyorum yani, hani herkese böyleler. Hani hiçbir şey yapma. Soruyorsun bir sürü şey. Almayacaksın. Adam belki de almayacağını da biliyor ya, anlıyordur. Teşekkür kapın kap deyip devam ediyoruz. Thank you diyor. Teşekkür ederiz. Görüşürüz diyor. Bayağı iyiler yani. Yardımcı da oluyorlar.
Ve burası daha sakin zaten Phuket'e göre, hani daha yerli.
Evet. Ya bu aynen.
Çok turist görmedik.
Aynen öyle. Çok fazla yok ama Ao Nang'da falan olabilir. O beachlerde var.
Olabilir.
Biz hem burayı hem orayı gezeceğiz. İlk günümüz böyleydi. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyoruz. Beğenmeseniz de yorum atın. Yorumlarınız çok önemli bizim için.
Evet.
Ve hepsini okuyoruz. Hoşumuza gidiyor. Yani kim ne yazmış, ne demiş.
<laughs> Evet.
Çok hoşumuza gidiyor gerçekten. Yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Bay bay. Güneş de batıyor.